Herkese merhabalar, iyi haftalar. Tarihlerimiz yirmi bir Mart günlerden pazartesi. Zorlu ve karlı hafta sonlarını atlattıktan sonra Nisan ayını artık adım adım saymaya başlıyoruz. Ve aynı zamanda bahar hazırlıklarına sadece havada değil piyasada da yapmaya başladık. Bugün sizlere çok değişik konseptle bir yayın getirdim. Tabii ki de çok değişik dediğim bildiğimizden koptuğumuz anlamına gelmiyor. Bu anlamda önce global piyasalara bakacağız. Fakat bugün haberler yerine sizlere bol bol metrikler getirdim. Ve bu metrikler bizlere gerçekten piyasanın da bir bahar hazırlığı içerisinde olduğunu gösteriyor. Ve bununla birlikte F E D toplantısını atlatmamız, işte MiCA oylamasının geçen hafta Avrupa Parlamentosu'nda işte Bitcoin ve P O V coinlerin yasaklanması derken birçok badireyi atlattık. Dolayısıyla piyasada halen daha akümülasyon bitmedi, biriktirme bitmedi. Yatırımcılar biriktiriyor. Fiyat buna halen daha tepkisiz kaldıkça ileriki vadelerde daha hızlı tepki verme olasılığı da artıyor. Öyleyse hadi bakın günün veyahut da haftanın ilk videosuna başlayalım. Akabinde tekniğe geçelim. Bugün sizlere teknikte, e, hani hep söylüyorum ya kedi köpek coinleri diye. Kedi köpek coinlerini getirdim. Bir de üzerine maymun coinini getirdim. İyice artık burası bir zoo'ya dönüşmeye başladı. Hadi bakalım başlayalım. Evet, ilk olarak piyasanın bir genel görüntüsüne baktığımızda burada Bitcoin'in hafta sonunda yine bildiğimiz, tanıdığımız ölçülerde hafif hafif aşağı doğru kaydığını, karlarını realize etse de halen daha kırk binin üzeri tutunduğunu gördük. Ben aslında yine en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Çünkü geçen hafta A M A'da da en fazla gelen soru şuydu. Piyasada yön neresi? Biz Fed'in ardından aslında bir yön değişikliği yapmadık. Bizim zaten yönümüz belliydi. Hatta sizlere şöyle göstermek isterim. Haftalık grafikte, şu anda haftalık grafiği aldığımda hep bu, e, grafiğe bakmıştık ve haftalık grafikte yükselen kanalın içerisindeyiz. Fakat son iki üç aydır bir yataylık içerisindeyiz. Biz Fed'den sonra herhangi bir yön değişikliği yapmadık. Biz Fed'den sonra ne yaptık? Bir, e, otuz yedi bin otuz dokuz bin aralığından artık kırk bin kırk üç bin aralığına adeta shift ettik denir buna. Dolayısıyla biz yönümüz belirli olsa da burada kademeleri biraz arttırdık. Bu nedenle piyasada halen de haftalık olarak yönümüz yükselen tarafta. Ha, kırk beş bini kıramadığımız müddetçe haftalık formasyonunda otuz, e, yirmi sekiz yirmi dokuz bin bölgesini gösteren formasyonun devam ettiğini söyleyebilirim. Ancak burasının bitmesi için kırk beş bin kırk altı bin bölgesinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Fakat şu anda biz yatay tarafta olduğumuz için aşağıda yukarıya düşünmemize gerek yok. Yatay işlemleri kısa vadeli bir şekilde devam ettiriyoruz. Ha, kırk beş bini kıramazsa da oradan da bir tane short açarız. Gittiği yere kadar da götürürüz. Orası ayrı. Fakat piyasada şu anda yön biraz daha yukarı aşağı değil kademeler halinde devam ediyor. Şu anki kademede gördüğünüz gibi kırk bin yukarıda, kırk üç bin tarafı da yukarıda olmak üzere kırk bin kırk üç bin aralığında devam ediyoruz. Genel hatlarıyla şöyle bir baktığımızda en fazla hareketlenenler içerisinde yine Q T M'ün hızla toparlandığını söyleyebilirim. Buradaki beklentim halen daha devam etmekte. Ada için de halen daha beklentim devam etmekte. Sadece ada düşmedi. Sadece Q T M düşmedi. Bütün piyasa düştü. Bütün piyasa giderken bunlar ayrışsa veyahut da tam tersi hareket etse anlarım. Fakat bütün piyasa düşerken bunların da yükselmesinin öyle aman aman altın dağıtmadıkları için bir potansiyeli bulunmuyor. Şimdi devam ediyorum. Dolar Türk lirasıyla güne on dört seksen dört ile başlıyoruz. Dolar endeksi geçen hafta Fed öncesinde doksan dokuz üzerine kadar yükselmişti. Fakat şu anda doksan sekiz yirmi beşlerde devam ediyor. Euro dolar ise bir on elli üç seviyesinde. Altına baktığımızda da burası bin dokuz yüz yirmi üç olmak üzere Fed sonrası biraz daha rahatlamış gibi duruyor. Toplam piyasa değerimiz de biraz daha yükselerek bir nokta seksen iki trilyon dolara ulaşmış durumda. Şimdi geçiyorum küresel endekslerle. Hafta sonu, daha doğrusu cuma günkü kapanışlarda Dow, S and P ve Nasdaq'ta e, olumlu ve ılımlı seyirler vardı. Bu sabahki Asya piyasalarına geçtiğimizde de orada bir karışık görüntü olsa da tam anlamıyla riskin biraz daha pozitif tarafa yatkın olduğunu söyleyebilirim. Fakat bir yandan da Avrupa açılışları öncesinde de buradaki potansiyel veyahut da pozitifliğin sadece Asya tarafına özgü olduğunu, bu sabah ise vadeli tarafta Amerika ve Avrupa'nın açılış öncesinde biraz daha artık satışa yöneldiğini, fakat V I X'in de otuzlardan yirmi beşlere gerileyerek buradaki havayı veyahut da tansiyonu biraz daha nötralize ettiğini söyleyebilirim. Ancak buradaki satışlar muhtemelen daha önceki yaşadığımız risklerin yatırımcının beyninde kalan bu hasarlardan kaynaklı olduğunu ve bir anlamda uzun vadeci olmayarak burada özellikle biraz daha kısa vadeli veyahut da karlarını realize etmeye yöneldiklerini söyleyebilirim. Huobi Global terminalime geçtiğimizde burada en fazla artan coinlerde M A S K var, S N S var. Bunun dışında toplamda şöyle en fazla artana baktığımızda Bitcoin Cash'i görüyorum. Yine Bitcoin'in çatalları B S V'yi görüyorum. Bunların yanı sıra bir de Dash'in de arttığını yüzde onla söyleyebiliriz. Peki bu haftanın ekonomik olaylarında ön plana çıkan neler var diye baktığımızda bugün Japonya tatil. Bunun dışında Powell'ın bugün konuşması olacak. E, Türkiye saatiyle saat on dokuzda gerçekleşecek. Yine aynı zamanda haftanın genelinde neler var diye baktığımızda çarşamba günü İngiltere'den TÜFE verileri gelecek. Saat on beşte çarşamba günü Powell yine konuşmaya çıkacak. Yeni konut satışları verileri gelecek. Ayın yirmi dördünde ise baktığımızda imalat P M I'ler varken Amerika'dan dayanıklı tüketim malları geliyor.
Ve ayın yirmi beşinde yine bekleyen konut satışları gelecek. Peki işin kripto para tarafında baktığımızda neler var diye geçtiğimizde e, ayın yirmi birinde yani bugün çok çok önemli verilerin olmadığını, bir tek Rune'da hard fork'un olduğunu görüyoruz. Hard fork yani çatallanma, e, daha yansıma, bir ağ yansıması çıkarma. Bunlar coinler için önemli verilerdir. Devam ediyorum. Ayın yirmi ikisinde de Avalanche Summit başlıyor Barcelona'da ve ayın yirmi ikisinde Qtum'de bir Japonya borsasında listelenecek. Bunların yanı sıra I O T X, e, yeni bir mainnet açıklayacak ve versiyon değiştirecek. E, devam etmek gerekirse ayın yirmi dördünde gerçekleşecek bu olay. E, ayın yirmi sekizinde de yine Axie Infinity'nin bir N F T, e, konferansına katıldığını göreceğiz. Ve bunların yanı sıra bir de hemen güvene geçtiğimizde veyahut da sentiment hassasiyet skoruna geçtiğimizde burada artık tamamen fiyat beyaz, e, sentiment de turuncu. Gördüğünüz gibi tamamen fiyatın ve sentiment skorunun ayrıştığını görüyoruz. Korku ve açgözlülük endeksinde halen daha önemli bir durum olmasa da sentiment aldı başını götürdü. Burası varan bir olmak üzere piyasanın, e, şu anki fiyat seviyelerinde biraz daha yukarı gitmesine inandığını gösteriyor. Devam ediyorum kantitatif terminalde. Orası da artık karanlık. E, top yirmi içerisinde en fazla, e, skora ait olan Luna'nın olduğunu görüyoruz. Geçen hafta seksen dörtlere değdi. Bu sabah ise yüzde iki yukarıda doksan dört dolar seviyesinden işlem görüyor. Peki altcoin'lerde durum nedir diye baktığımızda burada en fazla yine Luna, Ethereum Classic, Dash ve Kusama'nın olduğunu söyleyebilirim. Düşenlere baktığımızda burada Wrap dediğimiz veyahut da diğer desoların düştüğünü görüyoruz. Şimdi geliyorum hemen zincir verilerine. Bugün sizlere söylediğim gibi haberler olmayacak. Bugün metrikler olacak. Şöyle bir baktığımızda bu CryptoQuant'ta işte Yishuan Chen adlı bir analistin hazırlamış olduğu bir araştırma. Burada, e, bunu çok beğendim, sizlere getirdim. Ethereum'da staking inflow dediğimiz yani kilitlenen miktarlara baktığımızda en son bu kadar spike etmişken, yani yeşiller stake edilen tutar yükselmişken ne yapıyoruz? Ethereum'da bundan daha öncesinde fiyatın zirveye gittiğini görmüşüz. Fakat şu anda fiyatın zirveye gittiğini değil, halen daha yatay bir bölgede böyle ufak ufak böyle aman aman ilerlediğini görüyoruz. Bu nedenle şöyle baktığımızda artık staking tutarları da birazdan sizlere göstereceğim, piyasadaki para tutarları da hepsi fiyatların bu düzeyi hak etmediğini, biz en son bu düzeyi gördüğümüzde veyahut da bu düzeyi gerilediğimizde daha e, olumsuz verilerin olduğunu görmüştük. Fakat şu anda verilerde toparlanırken bu fiyat seviyelerini hak etmiyoruz. O yüzden Ethereum'da da veyahut da Bitcoin'de de ve diğer coin'lerde artık yavaş yavaş bir kırk altı bin, kırk yedi bin, kırk sekiz bin seyirlerini bekliyoruz. Piyasaya geçen hafta neler girdi neler çıktı diye baktığımızda tabii Ethereum bundan bahsetmiştik ve geçen hafta en fazla Ethereum çıktı. bir nokta beş milyar dolarlık Ethereum'un borsalardan çekildiğini, bunun da olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Bu Bitcoin'de sadece iki yüz otuz milyon olarak kaldı.
Tether'de ise yüz milyonluk bir çıkış vardı. Fakat hafta genelinde daha çok Tether girişlerini gördük. Ki zaten gördüğünüz gibi borsalara giren Tether adreslerine veyahut da artan Tether adreslerine baktığımızda burası Aralık iki bin yirmiden bu yana en yüksek düzeye geldi. Yani piyasada belki Tether rezervi o kadar artmadı fakat Tether sokacak hesap, aktif hesap o kadar arttı. O yüzden Varan iki diyoruz. Burası da yeni bir, e, Tether girişiyle piyasada baharın habercisi. Ve tabii bir de ufak bir haber var aslında. Bu da Woo Network üzerineydi. Bakalım bugün pazartesi bir şeyler açıklayacaklar. Hafta sonu Woo'nun yüzde yirmi arttığını gördük. Şimdi adreslere geçtiğimizde ise bizler bu adreslerde zaten bir süredir çok, e, kuvvetli alımların yaşandığını görüyorduk. Ve bu açıdan baktığımızda adreslerde de bir satış yok. Fakat, e, Ekim'deki satışların, Aralık'taki satışların geçen seneki, e, biraz daha o vesile, o seviyelere gelemediğimizi söyleyebilirim. Fakat toparlanmanın da devam ettiğini görüyoruz. Hatta bin ve üzeri hesaplar çoktan, e, o kısımları geçmişler. Ekim-Kasım aylarını geçmişler diyebilirim. Şimdi geçiyorum Bitcoin'e. Bitcoin'in size burada haftalıktaki yönü zaten göstermiştim. Yön yukarı bir şekilde devam ediyor. Fakat günlük periyotta halen de buradaki S I B O P aralığını kırabilmiş değiliz. Fakat burası ne yapmıştı? Burası bir üçgen formasyonuna gitmişti. Hatta şöyle orayı çizecek olursak burası şu anda yükselen üçgene doğru devam ediyor. Sıkışmanın devam ettiğini söyleyebilirim. Altta desteğimiz otuz sekiz bin sekiz yüzler olmak üzere ara desteğimiz ise Fibonacci'nin yüzde altmış bir nokta sekizlik dilimine denk gelen kırk bin üç yüz seviyesi olduğunu görüyoruz. Bir anlamda baktığımızda burası, hatta günlükte bir daha açmak istiyorum orayı. bir, iki, üç toparlanan diplerin olduğunu söyleyebiliriz ve dört saatlere baktığımızda dört saatte yine son, e, bir hafta içerisinde kırk bin iki yüzün aşağısı çok da geçmeye istekli olmadığımızı ve buralardan toparlanma yaşandığımızı söyleyebiliriz. Ancak dediğimiz gibi şuradaki trend bölgesinde bu trend bölgesinden gelen alçalan trendlerin burada oluşturduğu bir alan var. Bu alan halen daha kırılamadı. Buralarda kar realizasyonu yapıyor piyasa. Yani kırk bir bin beş yüz, kırk üç bin beş yüz olmak üzere burası kar realize edildiği yerler. Fakat artık piyasa daha çok geri çekilmelerde çok sıkı toparlandığı için burada kar satışları yerine biraz daha piyasa geri çekildikçe alım yönünde odaklanmakta yarar var diyebiliriz. Ve dediğimiz gibi buradaki alım hacimlerinin de artmaya başladığını görüyoruz. Öyleyse piyasada şu anda soluklanmanın devam ettiğini fakat bir yandan da alt desteklerde hareketlendiğini söyleyebiliriz. O B O burada kendisini tamamladı. kırk bin üç yüz aşağıda olmak üzere kırk bir bin yüz, kırk bir bin sekiz yüz, kırk iki bin üç yüz ve kırk üç bin beş yüz olmak üzere buradaki, e, dirençlerimizin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi geçiyorum Ethereum'a. Ethereum buradaki bayrak formasyonu tamamladı. Daha öncesi retestini yaptı ve başarılı bir şekilde ufak sarkmalar olsa da atlattı. Ve Ethereum burada iki bin dokuz yüzü gördükten sonra Bir miktar geri çekildi. Yeniden iki bin sekiz yüzlere geldi. Aynısını aslında Ethereum için de söyleyebilirim. Çünkü Ethereum iki bin sekiz yüz bölgesinde toparlanmaya istekli ve bu anlamda bakıldığında, bir dakika şurası kaymış. Burada Fibonacci'yi de değiştirdiğimizde artık neden? Alçalan trendi kırdık. Fibo seviyelerine oynama vakti. Dolayısıyla iki bin sekiz yüz altmış ve iki bin sekiz yüz yirmi bölgesi destek olmak üzere şu anda Ethereum'da çalıştığını söyleyebilirim. Ve bunların dışında Ethereum'da artık iki bin dokuz yüzleri gördük. Biraz buradaki topu Ethereum'a sanki geçecek. Bitcoin'den daha hızlı toparlanacak gibi duruyor. Ee, özellikle bu anlamda Ethereum kilitlemelerine dikkat ettiğimizde buradan böyle bir sonuca varıyoruz. O yüzden Ether'de şu anda geri çekilmelerde iki bin sekiz yüz bölgesi destek olarak işleyebilir. iki bin yedi yüz ve gerisi de stop loss bir şekilde gidilmelidir. Ama piyasanın da hareketlendiğini söyleyebilirim. Tek hareketlenen tabii ki de Bitcoin, Ethereum değil. Aynı zamanda AVAX da alçalan kanalının üzerine geçti ve kırmızı kanal içerisinde toparlanmaya devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi mavi bu alçalan kanalın geçtiği yerde değdi dokundu. Buraya retestini yaptı. Bundan sonrası için artık AVAX kısmında da yukarı yönlü hareketlenmelerin olduğunu göreceğiz. Burası öyle o boyu falan yapmadı. Kırdı geçti ve yukarı doğru gidiyor. doksan seksen beş seviyesinde olduğunu, direncin olduğunu söyleyebilirim. E artık biz alçalandan çıktığımıza göre burada Fibonacci'lere de bir çeki düzen vermek gerekecek. Özellikle pardon, özellikle şurada en yüksek en dibi aldığımızda buradaki Fibonacci de aynı zamanda bizlere, şimdi dört saatte iniyorum. Gördüğünüz gibi biraz oturtturmam gerekecek. Şöyle biraz çektiğimizde, çeki düzen verdiğimizde aynen gördüğünüz gibi yine muazzam çalışan bir Fibo seviyesi görüyoruz. doksan iki otuz buranın direnci olacak. Fakat artık yukarı yönlü şöyle orta banda doğru gitmek istersek burası yüz bölgesine yaklaşabilir. Dolayısıyla AVAX için de burada hareketliliği bekliyoruz. Hatta şöyle ben sizlere şimdi kilitlenen tutarı da getireceğim. Kilitlenen tutara da baktığımızda Avalanche ağına da yine hareketlenmenin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geçiyoruz kedi, köpek ve maymun coinlerine. Şimdi bu, bu bölümümüzde artık sizlerle biraz daha e, yavaşça bir şekilde konuşacağım. Çünkü buradaki ritim halen daha çok yavaş. Dolayısıyla diğerlerindeki gibi böyle yüksek perdeden veyahut da yüksek tondan gitmeyecek. Şimdi devam ediyorum Shiba'yla. Shiba e, biliyorsunuz ki Metaverse hazırlıklarında ve kendi evrenini, yeni bir evreninde testnet yayınladı. Ve bununla beraber Shiba'nın özellikle yaz aylarında hareketlenmesini bekliyoruz. Fakat dikkat ettiyseniz artık hani bir dönem para kedi köpek coinlerine giderken şimdi artık para N F T'lere, daha sonrasında N F T'lerin merkezi olduğu D A O taraflarına gittiğini görüyoruz. Burada tabii ki de A P E'den bahsediyorum, A P E'den bahsediyorum ve A P E'nin de açıkçası birazdan geçeceğiz. Şimdi Shiba'ya geçtiğimizde ise burası aşağıda yirmi bir otuzlar burada önemli ve majör destek olmak üzere yükseldiğini görüyoruz. Ve baktığımızda halen de Alçalan trendin etkisinde ve son kırdığı yükselen trende de geri dönemeyen bir şekilde zayıf gittiğini söyleyebilirim. dört saatliğe baktığımızda burası artık yavaş yavaş yirmi iki seksen iki bölgelerde osilatörlerde de aşırı satıma, hatta aşırı satımdan dönüşe işaret veriyor. O yüzden Shiba tarafında bir toparlanma önce yirmi dört elli, daha sonrasında ise yirmi beş altmışlara kadar bizleri sürükleyebilir. Geçiyorum Doge'ye. Doge de aynı şekilde. Doge de alçalan trendlerin etkisinde fakat orada daha rahat bir kırılma görüyoruz. Şu anda retestini yapan Doge on bir altmış bölgesinde destek bulmaya çabalıyor. Tabii ki de bunların için, e, işte Elon Musk'ın biraz ittirmesi gerekiyor. Bir şeyler olması gerekiyor. Fakat şunu da söyleyelim. Piyasa bu sefer kedi köpek tarafından değil, piyasa bu sefer majör taraftan toparlanmaya başlayacak. Dolayısıyla tabii ki de AVAX, Bitcoin, Ethereum gibi coinler arttıkça bunlar da artacak. Fakat Doge'nin şu anda potansiyelinin, e, biraz daha Shiba ile ikisine göre diğerlerinden daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Fakat buranın toparlanmasıyla birlikte açıkçası Shiba'nın da on dört ve on altı aralığına kadar gitmesini bekliyoruz. Bir yandan da sizlere daha öncesinde almadığımız fakat Huobi'de listelenenler Floki, e, coin vardı. Bu da küçük köpeğimiz olarak karşımıza çıkıyor. Floki'ye geçtiğimizde ise buradaki görünüm aslında Shiba ve Doge'ye göre çok çok daha iyi. Vites arttırarak devam ediyoruz. Floki şu anda yükselen kanalında yirmi sekiz sıfır beşte tutulmuş durumda. Ve bu nedenle yirmi sekiz sıfır beşlerdeki kanal bandı ve gelen hacimlere de baktığımızda burada alıcılarda Floki'nin ise biraz daha şanslı olduğunu, eğer illa bir kedi köpek coin yapacaksanız yatırıma bunun Floki olduğunu, kısa vadeli olduğunu söyleyebilirim. Şu anda yirmi dokuz doksanlarda hareketlenebilecek bir potansiyelin olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle bir yataya alacak olursak yatay tarafta da yine toparlanmanın henüz daha gelmediğini fakat dört saatte baktığımızda burasında aşırı satıma giderek yavaş yavaş toparlanma tarafına geçmeye çalıştığını söyleyebilirim. Hazır desteklerdeyiz. yirmi sekiz, e, bölgesi ve yirmi yedi elli bölgesini de destek olarak buralarda alınabileceğini düşünüyoruz. Şimdi geçiyorum A P E'ye. Nedir bu A P E diye so-, e, sorduğunuzu duyar gibi. Şimdi şöyle söyleyeyim. A P E biliyorsunuz, daha doğrusu Ape diye okunuyor. Ape bu anlamda bir, e, N F T, e, furyasının en başını çekenlerden oldu. Ape serisi, maymun serisi, hatta Bored Ape, sıkıcı Ape, işte, e, Gambling Ape dediğimiz kumarbaz ape gibi bir sürü bunların serileri var. Ve Ape de, daha doğrusu Ape Coin'de bizlere bu N F T'leri almadan oradaki alemde D A O'lara, e, üye olup oradaki karar verici aşamalara hak tanımı hak tanımlıyor bizlere. Şimdi şöyle, N F T'lerdeki sıkıntı şu. Daha çok piyasa artık yükseldikçe, mesela bugün bir Ape almaya kalksanız iki yüz iki yüz elli bin dolardan minimumdan başlıyor floor price'ı.
Burada bir A P E almaya kalksanız iki yüz iki yüz elli bin dolar bulmanız gerekiyor. Bunlar bölünmez ve parçalamaz olduğu için para burada tek tek gidiyor. Yani ben sıfır nokta sıfır bir Bitcoin alayım diyebilirsiniz. Fakat sıfır nokta sıfır bir A P E alayım diyemezsiniz. Dolayısıyla burada likidite sıkıntısı çekmeye başlayan bir N F T piyasası var ve burası da, e, bu N F T piyasasının sıkı-, likiditesizliğe A P E Coin'de burada çözüm olmaya başladı. O yüzden A P E'ye baktığımızda bayağı bir ilgi göreceğini düşünüyoruz. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Şu anda Ethereum'un bütün yakımlarında sadece A P'in ve hatta N F T'nin daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Mesela baktığımızda en fazla bakın burn nereden gelmiş? OpenSea'den gelmiş. Bu da zaten N F T'ler biliyorsunuz ki N F T borsası. Dolayısıyla N F T'lerde de, e, bayağı bir ilginin olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla A P de burada kendi hareketini oturtturduktan sonra biraz daha destek almaya çalışacak. Fakat dikkatli olmanızı öneririm. Burada halen de destek direnç demiyorum dikkat ettiyseniz. Yeni oluşturulan bu fiyat bantlarından bahsediyorum. O yüzden A P bu anlamda destek direnç olarak bakmak çok doğru olmayabilir. Daha öncesinde görmüş olduğu seviyeler bazında almak daha mantıklı olacaktır. Ve şöyle bir göz önünde bulundurduğumuzda burası da yine A P'de aynı şekilde yükselişine devam etmekte. Daha öncesinde zaten, e, otuz, otuz üç lira otuzlara kadar çıkmıştı. Fakat şimdilik piyasa biraz daha A P tarafına kayacak olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve on doksanlarda bulunan A P içinde yavaş yavaş yukarı yönlü ufak ufak alımlarla, destekten alımlarla, fakat oynaktır. Onu da söyleyelim. Burası da şimdilik daha önce gördüğü ve yeni yeni direnç oluşturduğu yerler on bir kırk, on bir seksen, on iki seksen yedi, on dört altmış iki olmak üzere karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Güzel bir hafta olsun. Bol kazançlı, bol moralli bir hafta olsun diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.